Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.492 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kasibon'da da ufak bir etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim etkinliğimizden. Şöyle açılışımızı 75'lik betle yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Ben bugün şansımı bet tıkladan deniyorum. Umarım iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım buradan. Haydi bakalım kaptan. Artık gelir mi scatterlarımız? Artık gelir mi spinnerlarımız? Evet, herhangi bir hareket yok şu ana kadar. Boş geçiyoruz. Kasibon'da da arkadaşlar yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında. Oltalardan çok güzel bir ara ödeme aldık. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. 75'lik betten oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Şöyle 100'lük betten tekrar deniyoruz. Umuyorum ki en kısa sürede buradan oyuna girmeyi başarırız artık. Haydi bakalım kaptan, artık gelir mi scatterlarımız? Artık gelir mi spinnerlarımız? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, henüz herhangi bir hareket yok maalesef. Scatterlarımızdan, spinnerlarımızdan ara ödemeleri almaya devam ediyoruz ama yeterli değil. Yine sineklerden güzel bir ara ödeme aldık. Elmas geldi. 50.000 TL'lik elmas geldi. Muhteşem. 50.000 TL'lik elmas geldi. İnanılmaz mükemmel oldu bu. 50.500 TL ile spinner'dayız. Harika. Harika üstü. Olağanüstü. Gerçekten mükemmel oldu bu. Haydi boş geçmeyelim kaptan. 50.600 TL'de aldık. Mükemmel. Haydi kaptan, açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Her zaman gelmiyor 50.000 TL'lik elmas.
Haydi kaptan. Son şansımız. Evet, bu sefer olmadı ama muhteşem bir ödeme aldık. 101.100 TL. Gerçekten efsane oldu bu. Kasamızı da 105.000 TL seviyesine çıkardık. Şöyle biraz betimizi arttırıp 200'lük betle şansımızı bir kez daha deneyelim bakalım. Muhteşem oldu bu. 50K'lık elmasla kasamızı inanılmaz seviyeye getirdik. Şansımızı deneyelim bakalım. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. Bu sefer 1200 TL ile spinner'dayız. Harika gidiyoruz spinnerlarla. Haydi bakalım kaptan. Açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Şöyle dolu dolu mükemmel bir ekran gelir mi buraya? 1200 TL'de aldık. Pardon, 1800 TL'de aldık. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Çok güzel. 2000 TL'de aldık buradan. Harika gidiyoruz. Haydi kaptan, şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir mi buraya? Son tur, son şans. Gelir mi bir şeyler? Bu sefer olmadı. 5000 TL ödeme aldık buradan da. Gerçekten şahane gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım kaptan. Boş geçmeyelim. Gelsin artık scatterlarımız da. Haydi artık kaptan. Evet, 200'lük betten oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Şöyle biraz da şansımızı 150'lik betten deneyelim bakalım. Spinner'ları yakaladık 200'lük betten ama scatterlarımız gelmedi. Şöyle bir kez daha deniyoruz bu sefer 150'lik betten. Umarım artık buradan oyuna girmeyi başarırız. Bir an önce. Şöyle şu yine çok güzel bir ara ödeme aldık. Şu güzel oyunun üstüne scatterlarımız da yakışır artık. Haydi bakalım kaptan. 15.000 TL'lik elmas kaçtı burada da.
Haydi artık kaptan. Evet, tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle birkaç kere de manuel deneyelim bakalım şansımızı. Kaptanımız gönderecek mi scatterlarımızı? Evet, kaptanımızın scatterları göndermeye pek niyeti yok. Spinnerlarla mükemmel bir kazançla buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Şahane bir oyun oldu. Şahane bir kazanç elde ettik. Çok daha fazla zorlamaya gerek yok. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün şansımı bet tıkladan denedim. Güzel de bir kazanç elde ettim. Kasibom'da da yine yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut arkadaşlar. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.